Bugün Bozkurt'taki sel felaketinin 14. günü. Şu an okulda koordinasyon toplantısı ve insanlara ne kadar hasarların ödeneceği ve devletin helalleşmesi yapılıyor. Sayın Süleyman Soylu Bakanımız öncülüğünde. Benle de görüştüler. Benle de helalleştiler. Allah devletimize zeval vermesin. Tabii ki söylediğimiz rakamların hepsini karşılayacak durumları yok. Zaten ben de görüşürken dedim ki ne yazarsanız yazın oraya, hiç önemli değil. Şu an videolarımda söylediğim her şeyin arkasındayım. Devletimiz, hala kum dolu burası. Devletimiz var olsun. Biz dedim buraya geldiğimde sıfırdan nasıl başladıysam aynı şekilde başlarım. Hiç problem değil. İsterseniz sıfır yazın dedim oraya, rakam dedim. Kaybım ne kadar olursa olsun. Yani evet. Ayakta kalmamızı sağlayacak kadar devletimiz Allah razı olsun yardımını yaptı. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. Bizim dükkanın bulunduğu sokak şu an bu yeni binalar yıkılacak. Herkes evlerini taşıyor. Ev taşıma şirketlerini getirtip bir an önce eşyalarını boşaltıyorlar. Buralar tamamen sokak araları artık temizlendi sayılır. Dükkanların içleri. Aslında koordinasyon toplantısındaki bu yıkılacak binaların belirlendiği krokilerin fotoğrafları falan hep elimde. Büyük ihtimal hükümet konağına kadar olan, yani bu şokun da bulunduğu bina, şu iki bina büyük ihtimal yıkılacak. Tam bakamadım harita üzerinde. Şunlar kalacak anladığım kadarıyla. Gene eskileri de yıkıyorlar. Eski binaları yıkıyorlar. Tespit ettikleri eski binaları yıkıyorlar. Bir de çarşı içerisindeki üzerinde Çarşı içerisinde üzerinde kat, daire katı olmayan eski bütün iş yerlerini yıkıyorlar. Zaten videoları ben geçen izlemiştim. Artık izleyenler de vardır yıkım videolarını. Oradaki Turkcell, efendime söyleyeyim, tüpçü vardı bir tane, kasap vardı. O Gedikoğlu'nun binasını da yıkacaklar anladığım kadarıyla. Tabii nereye kadar yıkacaklar? Her şey belirlenmiş anladığım kadarıyla. Ama yeni binalar, yeni iş yerleri, yeni yerler nereye yapılır? O konuda bir bilgimiz yok. Koordinasyon toplantısında bir şeyler anlattılar. Hızlı bir şekilde yeni dükkanlar yapacağız, oraya yerleşeceksiniz gibisinden. Ama tabii ne kadar hızlı yaparlar bilemiyorum. Şu dükkanın içinden geçeyim. Bu dükkan neydi? Burada eskiden Arçelik vardı. Evet. Zaten normal yoldan yürüyemiyorsun artık. Artık dükkanların içinden köstebek gibi oradan gidip öbür taraftan çıkıyorsun. Bu binaydı galiba yıkacakları bina. Bir bakayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geçmiş olsun abi. Tabii bir yandan da çerçeveleri takmaya devam ediyorlar. İş yerlerini hızlı bir şekilde hazır hale getiriyorlar. Buradaki de giyim mağazası vardı. Bak hemen çerçevelerini takmışlar. Yani içerisinde de Çevre Şehircilik Bakanlığı. Aleykümselam hocam. Çevre Şehircilik Bakanlığı hemen sıvasını falan her şeyini yapıyor. Demir doğramasını. Evet, buradaki binalar yıkıldı. Burada 3-4 tane iş yeri vardı. Onlar yıkıldı. Bu Keşepli'nin olduğu yan taraflar yıkıldı ama galiba orayı da yıkacaklar. Üzerinde bina olmayan, ev olmayan üst katında. Eyvallah, nereye gidiyorsun? Tamam. Tabii şu videoyu sonlandıracağım ama hazır yapılmış iş yerlerini de göstermek istiyorum. Hazırlan bitirmiş yani. Hemen baştan başladılar çünkü şeyden. Her yer tabii hala çamur. Burayı bütün o taşlarını maçlarını döşüyorlar.
Evet. Selamünaleyküm. Metin, ne yapıyorsun? Kolay gelsin. İyi, eyvallah. Evet, demir doğrama atölyesi yaptılar bu Tutku Yatan Armes Ev Center'ın. Bak şuraya döşemesini, kapısını falan yaptılar. Camlarını takacaklar. Burada yine Turkcell Elektriğin kapısını, girişini yapmışlar. Arka taraf tabi öbür tarafa açılıyor. Direkt meydan açılıyor. Oralardan geçiş yapıyorsun. Eczaneler neredeyse bitmiş bir tanesi. Burada Ekomini vardı bunun da. Aynı şekilde kapısını takmışlar. Bak, taşlarını döşüyorlar. Burada ne vardı? Ha, burada şey vardı. Bunu da halletmişler. Yerlerini döşemişler. Yani şu duvar şeylerini falan hepsini yapıyorlar. İçerisinin sıvasını da yapıyor Çevre Şehircilik Bakanlığı. Burası da bitmek üzere eczane. Büyük ihtimal bankayı da halledecekler. Vallahi harıl harıl çalışıyorlar. Tabii ben şu an yemek saatine denk geldiğim için kimsenin çalıştığı gözükmüyor. Evet. Bu da Bozkurt Sanayi. Sanayinin giriş tarafında şurada ilkokul şey vardı, anaokulu vardı. Tabii sanayideki bütün iş yerleri yerle bir. O yukarıdan yoldan gördüğüm görüntü, Allah bir daha kimseye göstermesin öyle bir görüntü. Şu anda doğrama atölyesinden geçiyorum. Şurada da İmam Hatip Lisesi vardı. Yeni yapılmıştı daha. Burada tabii.